Faruk! Faruk! Sevgilim. Ne oldu? İyi misin? Faruk çok merak ettim seni. Sevgilim. İyi misin?
Hiçbir şey sorma bana ne olur. Hiçbir şey sorma.
Ben her şeyi biliyorum. Size bulaşacak mı konu?
Ha o mu? Otur şöyle otur. Akif mi söyledi?
Ya Faruk boş ver şimdi Akif'i. Bir dakika, ne demek ya o mu? Daha kötü bir şey mi var? Başka bir şey mi var? Ne?
Sorma ne olur sorma hiçbir şey.
Ne demek sorma Faruk? Öleceğim meraktan ya. Faruk ne oluyor ya? Faruk Halim'den daha kötü bir şey mi var? Ya Faruk bana bir şey söyler misin? Ne olur bak çok korkmaya başladım. Faruk delireceğim, bir şey söyle ya.
Ben de kafayı yemek üzereyim. Ya ben bunca yıl bir yalanın içinde yaşadıysam. Ben ne yapacağım ya? Ben bununla ne yapacağım? Olmaz diyorum, aklım hafsalam almıyor. Ama bir taraftan da bir ihtimal var. İçimi kemiriyor, beynimi yiyor. Susmuyor o ihtimal içimde.
Tamam Faruk. Gel bir nefes al. Bana bak bir. Nefes al, bir sakin ol. Şimdi ne olursun bana ne olduğunu tane tane anlat. Çok korkmaya başladım.
Ülfet annemle konuşurken Fikret duymuş onları. Ülfet anneme Faruk'un garibin oğlu olduğunu biliyorum demiş.
Ay, ay, ay tam istediğim gibi oldu.
Ay anne ben de çok beğendim.
Çok güzel olmuşsun. Çok. Maşallah. Çok güzel oldun. Dur bakayım şöyle. Dön bakayım, dön, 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 dön. Ya senin endamın yeter. Git salın şöyle. Bir lafımı dinleyip iki elbise aldıramadım ki sana. Vallahi Süreyya'dan beter olacaktın. Pejmudelikte.
Ay anne ne olursun ya. Ben neden geldim buraya? Bak moral toplayayım diye geldim değil mi?
Kız, kız, kız malzemeleri vermedi. Dur, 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 dur. Al. İpek seninle konuştuğumuzdan beri ya kafamda olayları düşünüyorum, düşünüyorum, eviriyorum, çeviriyorum. Olaylar daha da kuvvetleniyor biliyor musun? Bak şimdi bu Esma Fevzi ile pat diye evlendi ya. Hiçbirimiz hiçbir şey anlamadık. Ben Garip'ten hoşlandığını biliyorum. Kimseye pek laf vermezdi ama Garip'in lafını da ağzından düşürmezdi. Ben Fevzi'yi hiç duymadım ağzından, hiç. Ah, evet, evet düğünde hem çok mutsuzdu hem de suskundu böyle.
Bu Faruk peki gerçekten 7 aylık mı doğdu yani?
Evet, bütün Bursa çalkalandı. Karnındakiyle mi gitti diye. Ama herkesin de yüzüne konuşulmaz ki. Ama bu ne yaptı? Dallanmadan, budaklanmadan herkesin ağzını kapadı. Bildiğin Esma yani.
Hani bir tane şu beşik mevzusu vardı, yanan beşik. Esma annem üzülmüştü. Ay beşiğim yandı da Faruk'un çocuğu o beşikte büyüyemeyecek diye. Bana dedi ki babamla yardımcısı yaptırdı o beşiği.
Evet, evet. Garip yaptı o beşiği. Marangozluktan da anlıyordu zaten. Ah, ya ben bunu nasıl düşünmedim? Kız bir de uyanık geçinirim. Ayakta uyumuşum vallahi. <laughs> Bak, bak bunlar bir nane yedi. O yüzden Faruk en kıymetli evlat. Şu doğrucu Davut'a bak. Ben bir de ona özenmiştim. Ne fındıklar kırmış. Ne fındıklar.
Ay anne inanamıyorum ya. Ay.
Sinirlendirmek için söylemiştir ya. Faruk korkutmak için herhalde.
Yalnızken mi? Amaç eğer can yakmaksa bunu bizim yanımızda söylerdi. Annem sorgusuz sualsiz İstanbul'a taşınmayı nasıl kabul etti mesela?
Şantaj mı diyorsun?
Bilmiyorum, bilmiyorum Süreyya. Vallahi bilmiyorum, kafayı yiyeceğim yemin ederim. Of. Gariple ilişkileri çok eski. Belli ki geçmişte bir hikaye var. Yani annemi hatırlasana, Garip'i ilk gördüğünde aynen böyle davranıyordu. Ülfet'e davrandığı gibi. Ben babamla annemi gördüm. Süreyya asla böyle değillerdi. Öte yandan bu benim annem ya. Benim annem ya. Ya ne olur böyle bir şey olamaz. Olmasın ya.
Olmaz. Bak Faruk, mümkün değil. Senin annen hayatını kuralları için yaşayan bir kadın. Hadi tamam diyelim ki o zaman saklamak zorundaydı. O zamanki şartlara göre. Şimdi niye saklasın ya? Gariple bu kadar mutluyken. Senin gözlerinin içine baka baka, sevdiği adamın gözlerinin içine baka baka nasıl böyle bir yalan söyler? Hadi söyledi diyelim, nasıl bu kadar mutlu olur? Faruk mümkün değil diyorum bak. Ya böyle bir şey olsaydı annen ya çıkar söylerdi ya da benim tanıdığım annen ortaya çıkmasından bu kadar korkuyorsa asla garibi hayatına almazdı.
Değil mi?
Evet.
Ben de böyle düşünüyorum da şu amalar falanlar filanlar benim kafayı yiyeceğim.
E sor. Çık karşısına. Anne ben böyle böyle duydum, ne diyorsun de. Ya anlayacaktır annen senin bunu.
Yapamam. Eğer gerçekten böyle bir şey yoksa ondan şüphelenmiş olmamla yaşayamaz annem.